Saniye. Buyurun, buyurun.
Bana kararı göster, fişleme.
Buyurun.
Karar neyi bu?
Ben buradan girenlerin sorgusunu yapmakla yükümlüyüm.
Beyefendi, beyefendi.
İçeriye girenlerden aranan şahıs var mı yok mu bunu ben nereden bileceğim?
Anladım. Beyefendi, beyefendi fişlemeyi burada yapamazsınız.
Yanında GBT yapılıyor ya.
Fişleme yapıyorsunuz.
Bakın, bakın,
Yanında GBT yapılıyor.
Beyefendi bakın GBT'yi de yapın.
bakın.
Fişleme yapamazsınız bunları.
Tamam. Bakın ben buradan sorguyu yaptığım zaman beyefendi.
Fişlemeyi yapamazsınız. Yapamazsınız.
Bakın ben buraya kaydetmesem de
Yapamazsınız fişlemeyi. Kararı göster.
Şimdi o da
Bana kararı göster.
bana beyefendi,
belge için geliyor ya
Kararı gösterin.
beyefendi beni bir dinler
beyefendi.
Bana kararı göster.
misin? Beni bir dinler misin?
Bana kararı göster.
Beni bir dinler misin?
Bana, siz beni dinleyin. Karar gösterin bana. Bana kararı gösterin.
Kararı gösterdiler.
Bana kararı gösterin. Fişleyemezsiniz. Karar gösterin bana. Yazık günah bu üniformaya ya. Bu üniformaya yazık günah. Bu üniforma sahibi kanuna uygun hareket eder. Eşkıya gibi hareket edemezsiniz. Kaçma bana. O kararı verin bana. Listeyi verin bana. Listeyi verin bana. Listeyi vermiyoruz. Bana karar verin. Fişleyemezsiniz.
Tamam al kaybol.
Vatandaşı fişleyemezsiniz. Bana onu verin.
Vekilim tamam vekilim.
Bana... Lütfen.
Şu anda karar alan dosyayı alıp kaçıyorlar.
Lütfen.
Jandarma karar dosyasını göstermiyor. Ne olduğunu o zaman neden göstermiyor?
Ya kaçmayın oğlum ya. Polisler durdurun.
Emre verildi.
Ne yapıyor ya? Şurayı bir kapat. Kapat.
Kimse geçmesin. Gel gel buradan gel buradan gel.
Ne?